Sizlerle beraber Osmanlı bölümlerinin birini yapacağız. Ama nasıl yapacağız? İşte biliyorsunuz şey yaparak. Anladın işte, boş verin. Bugün şey sizlerle beraber Osmanlı bölümü bir. İşte böyle gideceğiz. Ee, bizim Neyse Osmanlı şeylerimize devam edeceğiz. Mesela bunu eve geçeriz. Veya bunları. Sonra da işte bunları. Neyse öyle yapacağız işte. Bizim ilk işimiz bir şey yapalım. Bekle, bizim şeylerimiz şey, kimdi? Pardon. Şu iki başkan, ikisi de farklı. Şu bir de şu Türk bayrağı gibi. Hmm. Nerede? Böyle şu diyebilirsiniz ama aslında bu bizim kendi şeyimiz. Neyse boş verin. Ne, neyse hadi. Yaparım. Kimi eve geçireceğiz? Of. İşte buraları eve geçireceğiz. Ama adam da işte dediğiniz gibi güçlü bir şey. Onu aldı bir şey. Bak bizi orada diziyor. Ben buraya orada dizemiyorum değil mi? Tır üç bin ordu yeter buraya. Buraya da evet üç bin. Tarih benim en sevdiğim oyunlardan biri bu. En sevdiğim oyun bu gerçi. Çünkü ben işte tarihi çok seviyorum. Benim tek oyunum bu. Şu, şu an her oyunumu sildim. Sadece bu oyunum var. Of çok az. Burada bin sekiz yüz oldu. Mali şey yok. Para çok az. Bir tur daha da iyi bekle. Bir tur daha da bekle. Tam yirmi beş şey yok. Acil bas. Acil oralara bas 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 bas.
Şöyle bir tur daha da bekle. Şurada iki bindeki orduyu şuraya şey yapacağım. Basmama rağmen o zaman şuraya. Şurası maliyetiniz ee, tamam. Tamam. Mesela şuraya mı? Ha. Alın siz buraları. Şimdi siz bize savaş ilan ettiyseniz biz de karşılığını vereceğiz hocam. Maliyetinizi İlk başta bir başkent başkent diyorum ben. Şöyle bir başkentin bir saldırı. Burada beni yenemez Kıbrıs'tan krallığı. Çünkü bu kadar güçlü bir ordu maliyet yoktu. Bre, bre. Oraya aldı. Tam biz yeneceğiz. Sıkıntı yok. Şu an yendik diyebiliriz. Çünkü hiç <laughs> maliyet yok. Param yok. Ama ordularım var. Yırtık kaçacağım. Ne oldu Sırbistan kralı? Osmanlı'yı eve geçireceğini mi sandın? Şuraya hareket ettirmeyeceğim. İşte ben bunu sevmiyorum. Boş boşuna ordularımı dağıtıyorum. Tam savaş yapacakken. Savaş şeyine basacakken ne olduğuna bakın bir. Yuppi. Sen de mi? Bak beni sinirlendirmeyin. Bak beni sinirlendirmeyin. Ee.
Hani seninle bağlarımız vardı lan? Şurası bir gitti. Bruh. Sadece bir toprağımızı alabildim. Oha. Oraya aldı. Çakmak yok, oraya aldı. Ama bizim gibi ülkeyi yenebilecek mi sanıyorsun? Bak devletlerimi yap. Yapmayacaktınız. Biraz fazla mı ordu gönderdik oraya? Evet. Bruh. Tamam, onun orası. Nereye geçirdik? Şuraya hareket edeceğim. Evet. Sen şuraya, sen şuraya. Tunus eyyeti kim? Bana herkese savaşını etmezsen ve Tunus ehliyeti, ehliyeti, ehliyeti diyorum. Bakalım. Kimmiş? Sen. Şu an şurasını... Oraya neden asker... An, an, an. Ha, burası bizim ülke. Bilmiyorum, boş ver. Çok az bastım oraya. Maliyetimiz yok. Bunu siz e, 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 bir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Sadece şuraların neyse boş ver. Geriye ordular bas azın yok değil mi? <laughs> Adamlar bekle kaçıncı? kırk yedinci mi ve ben bunu mu yeniliyorum?
Siz cidden yanlış kişiye bulaştınız. Yani yanlış kişiye bulaştınız, evet. Ama adamın da buraya göre sağlam or göndermeyeceğiz. Zimbabwe, Zimbabwe. dört yüz doksan altı, beş yüz yirmi dört talepleri gönderiyoruz. Evet. Ama niye herkes savaş ilan ediyor lan? Niye? Az arkadaşlar, az orduyla çıkarsanız böyle şeylere yol açabilir. Çok ordun bastık. Hazinenin borç. Şimdi buraya bas. Şu bak, adam zaten bana savaş ilan edecekmiş. Onlar etmeden önce biz edeceğiz hocam. Ben bir şeylerimizi yapalım. Rus İmparator en daha zor. Çünkü hazine boş öksü. O çok şey. Burada neden asker yok? Asker lazım. Köleler. Iıı, çok sıkıntıyız. Güzel. Başkente bas. Para ne ara gitti? Mecbur şuraya. Mecbur, ne yapacağım başka? Ben burayı biraz daha da yetiştir üstüne. Tamam. Çok az bir orduyla çıkıyoruz.
Ee, şura. Şura. on dokuz bin orduyu bölmek zorundayız. Ha. Tamam, güzel ordu basma. Onunla oranın bağımlılığını. Evet, işte bu da bizim gücümüz. Hani cidden yani oraya da onlar ben sana şeyini ettiğimde ee, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Sadece bir paranın kalmasının önem. Ya git ya böyle şeyim ben. Kütüphane, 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 kütüphane. Şuraya da yardım olsun bari bu ya. Olduk. doksan dokuz. Ya bari hocam bir bin yaparsınız. İnsan bir bin. Her yeri ama eve geçelim. Ee, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Ben gidiyorum arkadaşlar. Allah'a emanet. Bay bay dermişim. Adamları zor eve geçireceğiz burası dayanamadı diye. Rusya sakın bize savaş ilan etmeyi düşünme. Düşünme. Yoksa biz gittik. Allah'a emanet olduk. Küçük. Yani yoksa çok para gidiyor. Şunu şöyle. Ha ha. Geldik lan demeyeceğim. Çünkü her an hala bir şeyler yapabilirler. Market puan.
Al orayı. Buraya dayan. Buraya da. Yuppi. Ne oldu? Şuradakilerini şöyle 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 şöyle. Rusak bana soracağını edeceğin gibi düşünüyorum, etme lütfen lan. Ha. Allah Allah. Biz de onları alıyoruz. Bir şey vardı abi orayı unut. Başkentine yaklaşıyoruz. Benim için çok iyi bir şey. Orada yok. Şuraya hareket et. Sen sen denize ordu mu götürdün iki saat? Adamlar burada güzel ordu basıyor. dört bin orduyla falan çıkıyor. Burada bin ordusu var. Çok sıkıntı. Bin ordu gelmeyecek diyecektim. Geldi de bizim de burada dokuz başkentine dokunduk. Bizim için bir bu bir başarı. dokuz yüz doksan ordu baş şey. Bre. Ha. iki bin orduyla geliyor adam. Adam aldığımız toprakları geri alıyordu. Biz, bizde başkent. Başkent bizde, haberin olsun. Şuraya yedi yüz. İşte üç yüzü de basarız. Bak buraya bas. <laughs> Şuraya hareket et. O toprakları alıyor. Hani başka ne yapacak da adam güzel saldırı yapıyor. Biz aldık onu.
altı bin ordu. sekiz bin ordu bu tarafa doğru çünkü adamlar orada güzel bir ordu basmaya çıktı. Biz de şöyle ilerleyişler yapıyoruz. Şuraya tabii ki de ordu basıyoruz. Çünkü oraya değiyoruz. Başkentini geri almış. Barış yapmak çok isterdim de. Şu anlık bir barış imzası yapmamız lazım. Kabul ederse güzel olur. Kabul etmezse biraz şey olacak. Evet, barış anlaşmamızı kabul etti. Şuraya hareket. Ben buraya, burada dördüncüyüz hala, o kadar adamın toprağını aldık. Ş- Ay çok sıkıntı olacak burada orayı alırsak. Evet, çok sıkıntı. Ben bence bir daha savaş ilan etmeyeyim o adama. Çünkü arkadaşlar sıkıntı bu. Şimdi biz buraya alsak Rusyalarla bir deyimi bir şeyimiz tekrar olacak. Ama zaten bak adam zaten buralarda ordusu var. Zaten korkuyorum. Çünkü adamlar zaten gerçekte de eve geçirdi. Bak adamların teknoloji seviyesine bak, sıfır nokta kırk altı. Bizim sıfır nokta elli. Oha lan, bizim teknolojimiz daha iyi. Ama işte tek bir şey var. Ekonomiye bakın. Ekonomi. bir milyar yo yüz bin. Evet, bir milyon iki yüz otuz iki bin üç yüz altmış iki bin ekonomisi var. Bir de bize bakalım. sekiz yüz elli iki bin yüz yirmi üç ve bu da ekonomiden yani önemi pek olmasa da yani şey teknoloji daha çok önemi olsa da ekonomide bayağı bir önemi var diyoruz. Bir de bir şeyi de unutmadık. Çünkü bunu unuttuk. Evet, ama aklımıza geldiyken söyleyelim. Arkadaşlar hemen like'ları yapıştırın yapıştırın. Pıt pıt pıt. Arkadaşlar ben bunları savaş ilan ettiysem siz de parmak siz de like'ları savaş ilan edin, yok edin. Hemen on hemen on like'ı geçin. on like'ı geçerseniz devamı gelir. on like gelmezse devamını zar zor anca bulursunuz. O yüzden savaş ilan edin. Pıt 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 pıt. Ordulu yardırın. Piu piu yapın. Tıklayın.
Evet. Arkadaşlar dislike de atabilirsiniz. Sadece benim, benim isteğim bana like atsanız daha güzel olur. Videoyu yavaş yavaş kapatmak istiyorum çünkü yirmi dakikayı geçmiş. Arkadaşlar sonraki bölümde buraya savaş ilan etmeyiz. Ama şuradaki şeyleri savaş ilan etmemiz lazım artık. Şunları da eve geçireceğiz. Şunları da, şunları da. Şu bize savaş ilan etmişti. Biz ordularımızı basıp buraları da savaş ilan edeceğiz. Mesela bu Fransız değil mi? Evet, Fransız Cezayir'i. Şimdi oyunu kaydedelim. Oyunu kaydet. Evet. Sonraki tur. Evet. Arkadaşlar bay bay. Hadi savaş ilan edin ve on like geçelim. Bay bay.